Validem, affedin beni. Bayram günü sizin elinizi öpüp hayır duanızı alamadım.
Bundan daha hayırlı gün mü olur Hürrem? Sen bize yine hayırlı bir şehzade daha doğurdun.
Teşekkür ederim validem. Allah size uzun ömür versin. Başımızdan eksik etmesin. Hayırlı bayramlar sultanım. Hayırlı bayramlar.
Canım Hatice, nasıl da korkmuş.
Gülfem yanında. Nigar da bakıyor. Endişelenmeyin.
İhmale gelmez dahi. Sen yine de gözünü ayırma onlardan.
Merak buyurmayın sultanım. Ben de birazdan gideceğim. Ne lüzum ederse yapılacaktır.
Validem, dün telaşınızdan sizi tebrik edemedim. Gözünüz aydın. Allah sultanımıza, evladına uzun ömürler versin.
Amin. Sağ ol Hürrem. Sayende kurtulduk bu elim hadiseden.
Haliç'te iki çeşme yaptırmaya karar verdim validem. Balat'ta da hamam. Yerleri siz de görün. Beğenirseniz öyle başlasın istiyorum. Sayenizde herkesin duasını alıyorum. İçim huzur doldu, ferahladı.
Allah huzur versin. En mühimi odur.
Ben huzuru hünkârımızda buldum. Allah olmayanlara versin.
Bebeği görmeye gidelim, halama gidelim.
<laughs> Daha sonra birlikte gideriz ay parçam benim.
Densizin ettiği lafa bak.
Siz ona kulak asmayın sultanım. Hasedinden çatlıyor.
Validem, münasip bir zamanda sizinle konuşmak istediğim bir mevzu var.
Münasip işte, söyle diyeceğini.
Haremi büyütmek lüzumu var. Sığmıyoruz. Şehzadeleri
Nereden çıkarıyorsun bunları? Hatice'nin eski dairesi de senin hizmetine verildi. Zaten iki dairem var. Şehzadelerin henüz çok küçük. Daire yapılacaksa Mustafa'ya yapılır. Sıra onun. Bu kadar ihtişam, debdebe kullar nezdinde hoş karşılanmaz. Hem senin işin değil bunlar. Sen çocuklarınla ilgilen.
Dikkat et.
Hatice'min halini hiç beğenmiyorum. Ziyadesiyle evhamlı. Dün gittiğimizde iyiydi aslında. Sonra ne olduysa yüzü asıldı. Tek laf çıkmadı ağzından.
Dikkatini ver. Nereye atıyorsun oku? Görmüyor musun? Puta orada. Bir daha at.
Ben at binmek istiyorum.
Buraya gel. Mustafa buraya gel dedim sana. Buraya gel. Sen kime sırtını dönüp gidiyorsun? Ben senin babanım. Aynı zamanda hünkârınım. Bu ne cüret, bu ne saygısızlık. Böyle mi yetişir şehzade? Kim verecek bu saygısızlığın hesabını? Çekil!
O gözlerindeki o koyu karanlık ifade yok mu? Buz kesiyor karşımda. İrtibat kayboluyor.
Validem.
Gönder.
Validemiz bir hayli yorgun. Dinlenmesi lüzum arz ediyor. Bilahare gelseniz sultanım.
Validem.
Ne var Mahidevran? Neden geldin? Acil bir şey mi?
Affedin validem. Dinleniyorsunuz biliyorum ama... Hatice Sultanımın bebeği rahatsızlanmış.
Haberim var. Toparlamış ama şimdi. Daha iyi.
Çok şükür. Ben rahatsız ettim sizi.
Bekle. Söyle, ne diyeceksin?
Mustafa'm çok mutsuz. Babam beni sevmiyor artık diyor. Ne dediysem dinlemiyor. Bütün gün yataktan çıkmadı.
Validem.
Gel aslanım.
Mustafa'yı almaya geldim. Gel Mustafa. Baba oğul birlikte at bineceğiz.
Hünkârım, Hasbahçe'de mi olacaksınız?
Hayır. Halice doğru uzanmak, ormana gitmek istiyorum. Haydi Mustafa gidelim, akşam oluyor.
Nerede kaldın? Hadi bahçeye çıkalım. İçim sıkıldı.
Sultanım, çok önemli bir haber getirdim size. Sümbül Ağa Şeker Ağa'ya anlatırken duydum.
Söyle.
Av köşkünde dün gece yangın çıkmış. Orada kalan kadını alıp Hatice Sultan'ın sarayına yerleştirmişler. Orada kalacakmış artık.
Emin misin?
Eminim sultanım. Kulaklarımla duydum.
Hünkârımız için pek kıymetli bir kadın demek. Önce av köşkünde ağırladı. Şimdi Hatice Sultan'ın yanına yerleştiriyor. Adım adım saraya yaklaşıyor tehlike.
Çok çabuk büyüyorlar. Mehmet'i de getirseydin.
Mehmet mektepte validem.
Validem.
Hoş geldin. Geç şöyle otur.
Oturmayayım validem. Mustafa halasında onu almaya gideceğim. Hem Hatice Sultan'ımı da görmüş olurum. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
İyi yapıyorsun. Yalnız bırakmayın. Hatice'ye destek olun.
Hürrem, istersen sen de gel. Birlikte gidelim.
Teşekkür ederim. Ama gelemem.
Neden? Gidin beraber. İlgilenin Hatice'mle.
Sultanım, tam sizin ağzınıza layık bir yemek yaptırttım. Bilhassa tatmalısınız.
Bırak şimdi yemeği. Sümbül nerede? O neden yok?
Apar topar ortadan kayboldu. Artık nereye gittiyse sultanım.
Hayırlı haberlerle gelir inşallah.
Efendim?
Bir şey yok.
Çok şükür Hürrem Sultan'ın yüzünü gülerken gördük. Kaç gündür asık suratıyla toz kaldırıyordu haremde.
Göreceğim ben onun gülen yüzünü birazdan. Bekle.
Ne iyi ettiniz de düşündünüz validem. Herkese iyi gelecek bu gece.
Öyle tabii. İyi gelecek.
Validem, prenses gelmeyecek.
Bilmiyorum. Şimdiye gelmeleri lazımdı.
Sultanım.
Davetiniz için çok teşekkür ederim Sultan.
Prenses Isabella, size gönderdiğim kaftanı aldınız mı? Beğendiniz mi?
Sizin hediyeniz miydi?
Hı hı.
Hı. Henüz açmadım.
Kolyeniz çok güzelmiş.
Sultan Süleyman'ın hediyesi.
Demek sizin için özel yapıldı. Ne hoş.
Sultanım.
Öyle mi? Tamam.
Prensesim benimle geliyorsunuz.
Sümbül, ne oldu? Nereye götürüyorsun?
Hünkârımız buyurdular.
Nigar, gördün mü? Bana neler yapıyorlar.
Sultanım, siz onları aldırmayın.
Validem, müsaadenizle ben daireme dönmek istiyorum.
Ne oldu bir anda böyle?
Başıma bir ağrı girdi. Kaldıramayacağım bu gürültüyü.
Çok bozuldu. Fazla mı üzerine gittik?
İyi oldu validem. Bu haremde sadece bir köle. Bir cariye olduğunu hatırlatmak gerek arada.
Ne oluyor? Destursuz nereye girdiğini sanıyorsun Hürrem? Bu ne cüret? Nasıl girersin böyle?
Validem, Hatice Sultanım, sizlerle yalnız konuşmak istiyorum. Bizi yalnız bırakabilir misiniz? Çıkar mısınız sultanım? Gülfem Hatun lütfen siz de.
Ne olmuş buna?
Valide Sultanımızın canını sıktı belli ki.
Bu terbiyesizliği yanına bırakmayın validem. Böyle bir saygısızlık kabul edilemez. Sizi resmen tehdit etti.
Yalnız kalmak istiyorum. Hepiniz çıkın. Gidin. Yalnız bırakın beni.
Validem, beni çağırmışsınız.
Mustafa'm nasıl?
İyi, az önce uyudu. Kötü bir haber mi var?
Hayır, başka bir diyeceğim var sana. Hürrem'in teraslı dairesini boşalttırdığımı biliyorsundur.
Duydum evet.
O daireyi Şehzadem Mustafa'ya tahsis ettim. Malum Mustafa'm büyüyor.
Siz nasıl uygun görürseniz validem. Mustafa'm da çok sevinecek.
Daye derhal hazırlıkları yapın. Mustafa'm yarın o daireye geçmiş olacak.